Tepenin loot'u daha iyi zaten Water'dan.
İn lan. Alo.
Dibinden atladık da. Gelen olur ya.
Evet.
Kesin gelen olur.
Bence tepeye gelecekler abi daha çok. Buraya gelmeyecekler de.
Buraya daha kimse gelmedi.
Arkamıza atlayan var üç kişi. Bizim şeyler hangarlara atladılar.
Hmm. Orası kesin olur ya.
Yine hemen biraz tutup hangarları basabiliriz bu arada.
Altı yakın evlere inen var. South'taki küçük evlere.
Arabada al oradan istediğini.
Hangisini alın?
A U G'u alırım. Burada Extended'ı var şeyin. Dragunov'un Ogo.
Sniper mı?
Hı hı, Sniper Extended.
Aldım.
Çanta ya. Şu üst kata koyun şu çantaları ya. Tekrar çıkacağım. Bulursam tabii.
Yerimizi belli ettik adamlara. altı x var.
Alabilir misin? Yerin varsa.
Umut alır belki.
Aldım. Da bana da lazım <laughs> olduğu için kendime aldım.
Bir tane daha var. Ha, kullan aynen.
Hmm, tamam sıkıntı yok, oyna.
Tam şu şeyde de var. Turuncuda da var. Bu adamların daha önce bitecek işi.
Ya bende biraz silah var. Dövüşebilir.
Bende çanta yok.
Bende de.
M P beş K buldum.
Ha, grappling.
Ha, ava geçtim.
Cheek pad lazım bana.
Evet, adamlar hazır olacak arkadaşlar. Plan B nedir?
Yani gidip gene dövüşebiliriz bence.
Diyorsun. Lootları daha iyi. Ama dövüşeceksek ben okeyim. Bu tarafa gelen o- giren oldum ya.
Ben sol tarafa girdim ama sıralara çıkmadım.
On...
Orada Ace vardı alt katta. Gittiğin yerde.
Hı.
Tamam, bir level çanta benim için yeterliydi en azından.
Araba spamlı yok mu? Alıp gidek.
Var var var.
Alıp başka yere de gidebiliriz direkt alana malana. Ben arabaya oturuyorum, hemen bir çay koyup geleceğim. Çok hızlı.
M dört yüz on altı var pingimde.
Ne sıkıyor adamlar.
Av iyidir ya. Av iyidir.
Hem dört arkası lazım bana. Aid ve boost lazım. Kime sıkıyor lan bunlar?
Hmm, tenis kortuna mı gidiyoruz? Sağımızda araba mı var?
Ha, epik mekanımız.
Biri hemen cephede abi yetmiş beş kuruş.
Kapitalist düzene karşı olduğum için para almıyorum. Dedi finansçı.
Aman,
Ne saçma bir mekanik ya. Ne S U V olacak gibi.
Arazide Tesla kullanmayacaksın. Ya da Tesla benzeri spor araba. Doğru, bu Tesla değil.
tenis kortu neredeydi ya? Çok mu geldik?
Tenis
Şu an
Ha, sağ ileride.
kortu çok geldik kanka.
Ha, orası
Şurası.
Ha.
Circle'dan bir çık ama.
Oraya inen olmuş olabilir bu arada.
Oraya gitmeli miyiz? Ana!
Allah. Biraz da haritanın sol tarafında kalabiliriz ya. Nasıl geçti ki uçak? Hatırlayan var mı?
Çapraz. Tam şu an baktığım yönden arkaya doğru falan biraz daha sağda.
Hmm.
Kötü yerlerden geçiyoruz.
Buradan vurulmasak. Kadar kötü arazi.
Buradan nereye gidebiliriz?
Direkt soldaki yere kafa at. Gerçi stadyuma mı açık veriyor?
Aa, benzin. Var mı önümüzde adam?
Göremiyorum.
yok gibi duruyor, göremiyorum. İnip bir vurdursak
Solumuz nasıl? Hocam böyle çalışmıyor. Buradan olmadı stadyuma girek ucundan.
Hiç. Hem eğitim yok hem boostum yok. Bana loot lazım.
Hmm. dört x buldum.
dört x var.
dört x.
Benim var. Burada güzelmiş ya.
O arabanın yanında durunca artık içine koyabiliyoruz mu?
Aa, ben sevdim burayı ya.
Güzel.
Ferah. Ha, adam bile sokuyorsun ya arabaya artık.
Nerede şey ee, uzatılmış?
Vay anasını.
Aslında.
Getiriyorum.
Arabada da var bir tane.
Ben bir tane eight gördüm.
Tamam.
Onu almaya gideceğim abi. Üst üste oldu.
Hı hı.
Helikopteri tarıyorlar.
Burada diğer M dört götü ogo.
Bende var.
Yok, Ogo'ya verdim.
Araba geçiyor maviden.
Ha, var mı? Ha.
Görüyorum.
Elektrikli.
Turuncudan da geliyor.
Helikopter kurtarma değil mi?
Durdular. Turuncu pink.
Bakmaya çalışıyorum.
Bu birkaç grup geldi ama.
Arkadakileri
Bir grup da geçti. Bir grup durdu, bir grup devam ediyor.
altı x duruyor mu?
Yok. Ha, şey bu.
duruyor bıraktığım yerde.
Tamam, gördüm.
Savaş vaziyeti al pozisyonunla geri açıldım ben
Ben
Ben fazla mı
biraz.
turuncuya bak.
öndeyim?
Evet evet.
Tamam.
Aa, bana sıktı.
Buraya mermi düştü. Ee,
Araba geliyor.
Southeast, Southeast de sıkıyor bize.
East'ten. East'ten.
Aynen.
Araba oğlum kaç tane araba var?
Çok çevrildik ona göre. Üç, üç yönden çevrildik.
Turuncudakiler ne oldu acaba?
Bu tepe çok sıkıntı ya.
Çaldım.
Helal. Çok iyi. Divi Çako'yu vurayım.
Düz north'tan da sıkıyorlar galiba bize.
Paraşüt de iniyor.
Turuncuya sıksanıza turuncuya.
Ee, Northeast'e.
Ananı sikeyim. Turuncu yok mu abi?
Görüşüm yok.
Öldüler. O grup öldü. South'ta bize dibimizdekiler ne oldu?
Okey.
Var mı? En yakın kim
Ee,
Onu
South'a?
bu kırk, kırka paraşüt indi tepenin arkasına
görüyorum ben bakıyorum da yok.
Tamam.
doğru. Orada arkadaşları var muhtemelen ve bize oynayacaklar.
Yeşilde mi?
Aynen. Yeşile doğru indi paraşüt.
Tamam, bu dibimizdekileri duyabiliyoruz mu ya? Nereye gitti bunlar?
Alan geliyor. Sarı tepeye dikkat abi.
Devam mı ettiler acaba?
Bence bakarlardı oğlum bu saate kadar. O kadar ateş ettik.
Yılanlıyor olabilirler. Göremiyorum da.
Ben de göremiyorum.
Şuraya açıldım. Beni koruyun sıkan olursa.
Arkandayım.
Adam göremedim oğlum daha geçen arabalar dışında.
Geçtiler o zaman.
Mermi geldi. Yönünü anlayamadım ama mermi geldi.
Şu turuncu
Hmm.
Tepeye çıkıyorlar, sarı tepeye.
tarafları.
Yo, arabaya mı bindi? Sa- şey ne bu, benzinlikte. Flare attı.
Abi turuncudan da bize sıkıyorlar.
Araba.
Kayanın üstünde.
Renk.
Sarı.
Gördüm.
Sarı. Adam öldü lan.
Araba.
Bir araba daha.
Ha, bu bizim şeyler herhalde. Deminkiler. Siz kime sıkıyorsunuz?
Arabaya taradım.
Aa başka sıkıyor oğlum bize.
Ha, gitti bu araba.
Nereden sıktı ya?
Bizim de gitmemiz lazım.
Gitmemiz lazım.
Tamam, info aldık.
Arabaya geçiyorum ben.
Gelin oraya. Oraya doğru gidin.
Benzinlikten, benzinlikten sıktı bize. Benzinlikten.
Gelin araba. Abi bu adamları taradılar ya.
Geliyorum.
Pingleri kaldırın.
Ş- Şöyle
Daha solda gideceğiz.
Araba.
gidebiliriz.
Aynen öyle.
Araba geçti yanına.
Ee, önümüzden bir tane de şey durdu.
Durdu durdu.
Vur. Gelin araba. Aa, heal. Bu da gideceğimiz yöne mi gitti ya?
Basıyorum.
Yok, sağa gitti o. Biz solda gidiyoruz ama burada da olabilir circle'a girerken.
Lavuklar koşarak çıktı tepeye, bıraktılar şeylerini. İki kişilerdi bu arada onlar.
Ya sikerim.
Çok kötü bu araç mekaniği ya.
Sudayız bir de. Hızlan artık. Daha soldan gitmek istiyorum ya. Abi kalkma artık. Arabanın önü. Ha, gördüğünüzü tarayın. Çok kötü yerlerdeyiz.
Allah Allah.
Solda araba gördüm. Ya, yavaşlayamıyorum da işte. Orospu çocuğu.
Hayda.
Mermi
Yıl yıl yıl.
Ne sıktı oğlum?
çok yakın geldi.
Vurdu yesine vurdu.
Ben yedim kanka.
Ha, birine vurdu. Tamam.
Sana gelmesin diye ben yedim.
Görmüyorsunuz değil mi kimseyi?
Abi, hızlı vurmaları çok iyi.
Ben bakamıyorum.
Görmüyorum.
Şurada inelim mi? İniyoruz burada.
Sağa bakıyorum, görmüyorum.
İn in in, in burada.
Bu çukurda iniyoruz. Bilmiyorum nasıl bir yer.
Çukurun üstünde adam olabilir. Tepede var.
Adam var, adam var. Tepe dibi, tepe dibi.
İşaretinde var.
Sarı pink.
Tamam, buradayız.
Duralım. Durdum.
Arabayı durdurabiliyor musunuz mu?
Oynuyoruz mu oraya?
Hayır hayır, duruyoruz.
Duralım biraz sakinleyelim. Alanı bekleyelim.
Etrafa bakın.
Bana sıkanlar gelebilir bu arada.
Gördüm adamı.
Aa, eğildi ya. Bana sıkıyor. Araba arkamız.
Araba. Tekerini aldık galiba.
Bir araba daha mı geliyor? Yasine sıkan galiba. Ben şu arabayı bir alayım. Bu grup bitmedi daha, kaldırıyor arkadaşını.
Kaldıramaz. Kill aldık birinden.
Ben de sıktım ya.
Çektik o kili de.
Nereden sıktı lan?
bir yedi. iki yedi.
Yasin'i kaldırıyorum.
Pink.
Hareket et Umut. Sabit durma.
üç yedi. Arabanın
Minibüs arkası, minibüs arkası.
Abi daha solda da sıkan var.
Soldan sıkıyor biri.
Ee, Northwest sağdan da sıkıyorlar.
South sıkıyor bize.
Maviden sıkıyor biri.
Evet.
Aa, korktum.
Bize mi sıkıyor abi? Tamam. Civanla biraz.
Maviden de sıkıyor.
Araçlıyorlar mı?
Yukarıdan bomba denedi herhalde.
Olabilir. Onlar da yiyor herhalde. Kim vurdu Umut? Umut aşağı in.
Abi Smoke'un da alacağı zamanı.
Aşağıda dur abi. İn aşağı.
Bu dört vurdum, nasıl düşmüyor ya?
Ben göremiyorum. Nasıl sıkıyor abi?
So, mavinin solu. Bir yedi.
Umut dur.
Tepecikte.
Beni kaldırıyor Şaveli. Yasin'le bakıyorsunuz sadece.
Tam bıraktı bakmayı.
Bakamıyorum. Göremiyorum yani.
O üstümüzde.
Tepe geliyor gibi.
Evet. Yok duruyor duruyor duruyor. Biri duruyor en azından. North turuncuya, turuncuya bakın abi.
Bombe
Bize odaklı onlar.
Turuncudayım.
Bakmıyor. Oraya mı rushlasak ne yapsak?
Ben şu arkaya gitsem ne olur ya?
Bakıyor.
Git abi gidebileceğim bir yer varsa.
Bakıyor. Turuncudan bakıyor.
Vuramadım. Vuramadım. Heal'dayım. Yanımda durmamaya çalış Umut.
Enerji basıyorum. Heal'dayım.
Aynı yere bakmasın. Smoke kaldı mı ya?
bende yok.
Bende var.
Nereden bakıyor? Bakmıyor şu an.
Vuramadık ya.
Prefire. Az kişi o grup galiba. Ben biraz sağa açıldım ya.
Bir de o alana girmek zorunda bu arada.
Bunlar kime sıkıyor?
Geliyor alan.
Orası bir çocuğu. Sağ sol sağ sol.
Ucunda mı kaldı lan alan?
Olabilir. Sağa açıldım ben biraz.
Açıl açıl gel. Ben iki iki de alalım. Ne bu?
Tamam, flash attım.
Flash kim attı?
Flash ben attım ya, ben attım yanlışlıkla. Siz çektim sanıyordum.
Şu minibüsü vur. Yani çok açıklar bize aslında. Turuncu nereye gitti?
Olur.
Circle'da değiller.
Bilmiyoruz.
Turuncu circle değil ama görmedim.
Tam ileri açıldılar o zaman.
Şu sarıdan da bakıyorum. Abi arkamız var South.
Ne kadar saat?
Ya bir onlar eksikti.
South tepe arkasından sıkıyorlar. Bu arabayla bize sıkan muhtemelen. Susturucuyla sıkıyor.
İyidir ya. Şu minibüsü bir vursak ya arkadaşlar. Bak minibüsün üstünde.
Benim şu açıkta.
Hadi düş ya.
Düşürdüm.
Oha!
Düşürdüm. İn, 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 in.
O da beni düşürdü.
Kaldırıyorum.
Ha. Heal var mı?
Sarı pink bakabilir. Bir tane var, atayım. Yedeği olan varsa atsın.
Tamam.
Yok.
Yok, hiç yok.
<clears throat> Attım.
Tüh ya.
Son painkiller'ı da içiyorum. Beni mavi tribe soktu. Yapacak bir şey yok.
Gelsin. Bakalım buradan.
Turuncuda bir daha vardı sanki. Şeyde, minibüste.
Vardı zaten, ölmedi.
Gider onlar ya.
Smoke gördüm Yasin North. Turuncuda. Adam da orada.
Ar arkaya da bakıyorum.
Turuncunun sağ üstü. O grup bize sıkıyor.
Arka var. South.
Sağ
Adamları buldum, turuncudalar. E, headshot değil mi? Bir düştü.
Yeter be kardeşim be. Ne bela oldu şu minibüs ya.
Ya sen vursana turuncuyu. Turuncu smoke.
Pilot, pilot. Yol altından yürümemiz lazım bizim ya da arabayla gitmemiz lazım bir şekilde.
Yürü. Yine arabaya ilerle. Tamam, yine yol yola oynayalım yine. Kime sıktın çağırdı?
Bizi South'takini vurdum ben. South'u vurdum.
Gel.
Devam, ben koşuyorum.
Gel gel. Gelemiyor mu? Okay, ko koş tamam.
Gerek yok, geldim bana ya. Ko-
Yola gidiyorum ben. Ya da sarı sarıya bakın siz.
Tamam.
Ben burada durdum. Var mı sarıda?
Yolun altı çok iyi bu arada şu an.
O var orada hala. Değil mi? Siz mi sıktınız?
Var var.
Evet evet
Ee, sarı
Aynen.
adamlar sıktı.
turuncu. Şaveli görürsün. Bir vurdum.
Göremem, hiç görüşüm yok.
Bir daha vurdum. Düş lan. Ee, alanda alan dışılar. Düştü, öldü. Tekmiş, öldü.
Nice. Ondan loot alabiliriz bu arada.
Benim üstüm gelebilir.
Aa, oyunu kazandık.
Onda fazla heal varsa canı olan biri gidip alabilir mi? Ben alan dışına çıktığım an öleceğim de.
Benim üstüm kesin var.
Tamam. Dikkat edin. Ogo'ya bakmaya çalışıyorum. Aa, what the?
Aa Yasin'e
Tamam, sağ tepe.
Sağdan. Hı, sis var mı?
Bizimkiler.
Kaldırın kaldırın.
ben, ben bu canla gidersem ölürüm.
Kaldırabilecek pozisyonda değiliz.
Araba bana geliyor. Ben yılanlıyorum. Bana dönsenize, bana dönsenize, çok acil.
Geldim. Geldim.
Tepeyi çıkartma bana aptal oyun.
Öldü.
Öldü direkt.
Biri bana tepeden sıkıyor.
Heal'ı var mı?
Ee, bir, bir yılım var şu an.
Hiçbir şeyim yok.
Ogo'nun Ogo'nun olduğu yere gel, adam en azından şey falan al, yelek falan al. Umut.
Evet. Ya
otuz
Şimdi bak.
bana boost da olur.
altı saniye var.
Turuncuda vardı bir grup.
Sağ tepe var. yirmi beş saniye.
Ya kaskın da mı yok?
Ev var bu arada.
Ha var var. Kaskı var en azından.
Üst bize bakmıyor.
Okey.
Biz nereye? Cover var mı Yasin? Şaveli.
Ee, çok yok.
Eve mi
Önümde kaya var.
Yatmanız lazım.
rushlayacağız?
Kaya, kaya, kayaya, kaya iyi kaya.
Kaya cover mı?
Kaya ve sol kulübe. Sol kulübe de okey.
Kulübe Circle'da. Ben o zaman şu arabayla mı gideyim?
Aynen.
Çıkabilir mi araba oraya?
Tamam biliriz.
Ben koşuyorum kulübeye.
Koş, drop indi.
Zaten benim şu an hiçbir şeyim yok yani.
Araba çıkabilecek mi ya? Çık
Boş çarım şu an.
Yat kanka.
Ben kulübeye gidiyorum. Ha, Umut gitti.
Hayır. Doğru.
Aha! Lazım olan her şey.
Ne buldun lan?
Heal ve şey beş elli altı. beş elli altım da çok azdı.
Çok drop ha.
Ha, o da bana bakıyormuş. Mavideki bana bakıyormuş.
Abi vurmaya çalışın şu an. Şaveli smoke'um yok. Bakmıyor ki bana.
Bana da.
Şaveli'ye git. Geleyim mi? Gelebilir miyim?
Duruyor, ben gelmeye çalışayım.
Ben gelebilir miyim arabayla?
Vurursa vurur.
Ee, dört değil.
Dur ya.
ikiye iki mi şu an? Öyle bir şey galiba.
Emin değilim.
İlerleyeceğim ben. Drop'a gideceğim. Umut Şaveli'ye gitsene.
üçe iki ya da ikiye iki. Umut. Umut Şaveli'ye dön.
Gidiyorum. Gidiyorum.
Ama Umut'a bakabilir, emin değilim.
En kötü ben ölürüm, siz ikiniz kalkarsınız.
İyi, çalının arkası iyi oldu. Bir tek can basabiliyorum.
Aynen üçe üçe iki şu an.
Hiç heal'im falan yok.
Hadi lan bir nak ya. Benim yerim belli oluyor böyle.
Evlerdedir. Sol evlerde.
Ben de geliyorum Ogo. Mecbur geleceğim. Canım yok çünkü. Bir tane bomba atıyorum. Hazır mıyız?
Bak bakalım.
Yanındayım Şaveli. O ne?
Aha.
Ben sıktım ben.
Umut mu sıktı?
Prefire attım ya cama.
Tamam. At. Kal orada sen, kal orada sen.
Tamam, ben evden çıkanı vurayım.
Ses yap Umut. Rushlayabiliriz eve bu arada. Mecbur yani zaten. Aa tepe.
Solda, kayada, tepede çıkmış.
Molotov da geldi bana.
Solunuzdaki tepe. Aynen o tepede.
Tamam.
Diğeri nerede ama?
Bana oğlum, çok korktum ya mavide.
Öldüm ben.
Arkadaş mı bunlar? Sizce arkadaş mı bunlar?
Evet muhtemelen.
Oğlum
Yo.
Arkadaş arkadaş.
Emin misin? Vur lan şunun
Evet evet seni arıyorlar.
Self revive'ın mı var?
sırtından. Vur lan şunun sırtından.
ben dikkat dağıtmaya yürüyorum. Geliyor.
Ay.
Soldan geldi. Öldüğüm yerden geliyor.
Ne?
Helal.
Yes!
Helal be.
Yo.
Çok iyisin be.
Aa!
Helal.
Yat, yattırdı aşağı.
Salaklar. <laughs>
<laughs> Kayada kalsalar.
Sayamadılar. Son son şeyi burada sandılar. Son adamı.
Keko gibi öldüler bu arada. Çok iyi oyundu. Elinize sağlık.
Oğlum ilk adam nasıl ölmedi o spreye?
Bilmiyorum. Da canı çok az kalmış zaten.
Yelek üç, kask üç falan mı? Yok, kask üçü yoktu.
Ben öldü diye bıraktım.
Allah Allah.
Güzel de oyunu.
Ölür diye yani.